Ben oradaki fay hattının nereden geçtiğine karar verebilir miyim?
Tam kadro sahaya inen Ak Parti Kahramanmaraş Milletvekili adayları seçim çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor.
Uydurmasyon bir hatıl mıtıl attı. Bir sade bir çizik var bak. Çizik var. Başka elli senelik eski ev bak.
Kahramanmaraş'ın her noktasında vatandaşlarla buluşan Ak Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Profesör Doktor Mehmet Şahin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyıl'ında bugüne kadar yapılan yatırımların taçlandırılması için destek istedi.
Köy evlerimizle ilgili özellikle bu bölgedeki zemin çalışmaları bitip yer belirlendiği andan itibaren inşallah e, hızlı bir şekilde size bunlar teslim edilecek.
Milletvekili adayı Profesör Doktor Şahin, gittiği her yerde halkın büyük ilgisiyle karşılaşıyor.
Ne oldu? Maraş'ta birinci depremimiz oldu. altı saat sonra tekrar Elbistan'da oldu. Do- oldu mu?
Evet. Aynı bizim buralarda da oldu o deprem.
on üç bin insanımızı kaybettik sadece Maraş'ta. Hiçbir şey olmamış gibi şuraya bakın, şurada düzgün gözüküyor.
Depremin merkez üssü olan Pazarcık ilçesine vatandaşları ziyaret eden Milletvekili adayı Profesör Doktor Mehmet Şahin, seçim çalışmasında AK Parti'nin Türkiye'ye ve Kahramanmaraş'a yaptığı yatırımları anlattı.
Özbek'te işte Nurdağ'da falan Sayın Cumhurbaşkanımız geçen hafta geldi şey yaptılar. Ee, en büyük sıkıntı yaşadığımız yer sadece ev tespiti yeri. Orada da biliyorsunuz fay hattına bakıyorlar, başka şeylere bakıyorlar. Eğer kriterler uygunsa bu konuda netleşti. Ondan sonra yapım hızlı sürüyor.